Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ösym tarzında yeni nesil problemlerden çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Şimdi bakın, bir hesap makinesi sorusu. Aslı birinci hesap makinesinde yirmi yedi sayısı ile iki basamaklı bir doğal sayıyı topluyormuş. Birinci hesap makinesini yani Aslı kullanıyor. Sonra Aslı'nın kardeşi Betül ise rakamları bilmediği için ablasının bastığı tuşlarla aynı konumdaki tuşlara aynı anda aynı sırada ikinci hesap makinesiyle basıyormuş. Yani burasında arkadaşlar e, Betül kullanıyormuş. Şimdi biz Aslı'nın yirmi yedi bastığını biliyoruz. O zaman bakın, Aslı şuradaki ikiyi bastığında o zaman Betül de aynısının iki olduğunu zannedip buraya basmış olacak. Yani sekiz değil mi? Yani bunun yirmi yedi yaptığı yerde bu sekiz. O zaman Aslı yediye bastığında o zaman Betül de yedinin aynı hizasında olan bire basmış olacak. O zaman Betül seksen bire basmış olacak. O zaman seksen bir ile neyi toplarsak sonucu yüz dört bulduğuna göre biz buradan işlemi kaç buluruz? yirmi üç buluruz. O zaman Betül demek ki seksen bir ile yirmi üçü toplamış. Şimdi Betül'ün yirmi üç tuşlarına bastığı yerde Aslı gerçekte kaça basmıştır? Ona bakalım. Şimdi Betül ikiye bastı. O zaman ortadaki buraya bastı. O zaman Aslı demek ki sekize basmış. Sonra e, Betül üçe bastığına göre demek ki Aslı da burada nereye basmış olur? Demek ki dokuza basmıştır aynı yerde. O zaman Aslı'nın bastığı tuş seksen dokuzdur. O zaman Aslı'nın bulduğu sonuç yirmi yedi ile seksen dokuzu topladığımızda ne olur arkadaşlar? yüz on altı olur. Geçiyoruz diğer sorumuza. Şimdi diyor ki bir ip parçası önce beş eşit parça olacak şekilde kesiliyormuş. Daha sonra oluşan eşit parçalardan biri üç, diğeri dört eşit parça şeklinde kesiliyormuş. Ve diyor ki oluşan üç eşit ip parçasından biri ile dört eşit ip parçasından birinin toplamı yediymiş. Şimdi bakın şu parçadan yola çıkalım. Bu parçayı hem üçe hem dörde bölebildiğimiz için bu parça üç ve dördün ortak katı on iki x olsun. O zaman bunların hepsi on iki x'tir. on iki x, on iki x eşit olduğuna göre. Yani beş parçaya ayırmıştı. O zaman benim ana ipim altmış x olur. Yani on ikinin beş katı. O zaman bu ne olur? on ikiyi üç parçaya bölüyorsa bir parça dört x, on ikiyi dört parçaya bölüyorsa bir parça üç x olur. İşte bu bir parçanın toplamı yedi olduğu için biz toplayıp yedi x'i bire eşitleyip x'in bir olduğunu bulabiliyoruz. O zaman x'imiz bir ise altmış x ne olur arkadaşlar? altmış olur.
Geçiyoruz. Evet, eşit kollu bir terazimiz var. Üzerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekildeki gibi yerleştirilerek terazi dengelenmiştir. Bakın bu taraf solda otuz beş var. Sağda da on beş, yirmi, otuz beş var. Yani ikisi de eşit. Diyor ki aşağıdaki verilen ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan da biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine dengede kalmaktadır diyor. Buna göre bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır? Yani şunlardan hangisidir diyor. Şimdi biz denememiz lazım. Mesela burada biz şuradan yirmiyi bu tarafa alsak. yirmiyi bu tarafa aldığımda burası kaç olur? elli beş. yirmi buradan gitti. Burada ne kaldı? on beş. elli beş olsun diyor. on beşe ne eklemem lazım? kırk eklemem lazım. Burada kırk var mı? Yok. O zaman bu olmaz. yirmiyi atmayacağız. Sonra on beşi diğer tarafa atayım arkadaşlar. on beş, otuz beş de burada var. Ne olur? Burası elli olur. on beşe attık. E şimdi yirminin yanına ne lazım elli olması için? otuz lazım. Burada otuz var mı? Var. O zaman doğru cevabımız otuz olmalı. Demek ki otuzu bu tarafa koyup on beşi de diğer tarafa attığımızda elliye elli terazi dengede kalır. Bakın dikkat ederseniz bu tip sorularda önemli olan nokta soruyu anlamak. Yani soru ne kadar uzun olursa olsun. Uzun olması bizim anlama yeteneğimizi tartıyor anlamına geliyor. Yani bizi ölçüyor aslında. Burada psikolojinizin iyi olup bu soruların aslında çok kolay olduğunu kendinize anlatabilmeniz. Benim şahsi fikrim arkadaşlar. Çünkü çözdükten sonra aa bu muymuş diyor insan. Geçiyoruz yine güncel bir hayatla ilgili, değil mi? Güncel bir soru hep karşımıza çıkar. Diyor ki Gözde cep telefonundaki bir dosyayı her saniyede on altı megabayt dosya yüklenebilen ve içi boş olan otuz iki gigabaytlık bir belleğe yüklemek istiyormuş. Ve burada yüzde altmış tamamlanmış. Geriye ne kalmış arkadaşlar? yüzde kırk kalmış. iki dakika sekiz saniye. Bize saniyedeki hızını verdiği için iki dakikayı saniyeye çevireceğim. yüz yirmi saniye. sekiz de burada var. yüz yirmi sekiz saniye yapacak. O zaman yüzde kırkını yani kalan kısmı bu yüz yirmi sekiz saniyede yapıyorsa tamamı yani yüzde yüzlük kısım kaç saniyede yapılır? Önce bunu bulmamız lazım. Buradan x'imiz ne olur? İçler dışlardan üç yüz yirmi saniye olur. E şimdi her saniyede on altı megabayt gidiyormuş. O zaman şöyle düşünün. Bir saniyede on altı megabayt gidiyorsa üç yüz yirmi saniyede kaç gider? Yani on altı ile üç yüz yirmiyi çarparız arkadaşlar. Buradan da ne olur? beş bin yüz yirmi megabayt olur. E şimdi bin yirmi dört megabayt bir gigabayt ise bunu bin yirmi dörde böldüğümde burası ne olur? beş olur. O zaman beş gigabaytlık bir yer lazımmış. Şimdi bizim bu hard diskimiz otuz iki gigabaytmış arkadaşlar. otuz ikiden beş çıkarttığımızda yirmi yedi gigabaytlık bir boşluğumuz kalır demek. Evet arkadaşlar, geçiyoruz son sorumuza. Bakın buna da benzer üniversite sınavında çıkmış da bir soru var aslında. Bakın sorularda hep işte Ali değişir, Mehmet değişir, binalar değişir. Ama genel mantık aynıdır. Birkaç tane aynı sorudan çözdüğünüzde hepsini daha rahat ve daha hızlı çözeceğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi sorumuzda A ve B noktalarından oluşan, A ve B pardon bloklarından oluşan on ikişer daireli bir site. on iki daire var. Bir pizzacıdan aynı anda A ve B bloklarından pizza siparişi verilmiştir. <clears throat> Pizza kuryelerinden Asım ve Anıl diyor A blok. Yani burada Asım, burada da Anıl. Bunları yazacaksınız arkadaşlar. Sonra buraya da Bilal ve Bekir olacak. Şimdi verilenlere bakalım. Bakın Asım ile Anıl'ın pizza götürdüğü daire numaraları arasındaki fark üç. Sonra Bilal ile Bekir'in pizza götürdüğü daire numaraları arasındaki fark iki. Sonra Anıl ile Bilal'in daireleri aynı numaraymış. Anıl ile Bilal, yani şu Anıl ve de şu Bilal'in götürdüğü daire numarası aynı. Bakın soruya buradan başlayacağız. Diyor ki Asım'ın götürdüğü daire yediymiş. Ha, Asım'ın götürdüğü daire yedi ise şimdi sorunun başına dön. Anıl ile Asım'ın pizza götürdükleri dairelerin arasındaki fark üç ise o zaman Asım yediden üç çıkar. Ya dörttür ya da yediye üç ekle ondur. Anıl'la Asım aynıydı. İşte Anıl'la Asım diyorum. Anıl'la Bilal aynı daireye götürüyordu. O zaman dört için baz alırsak Bilal dört numaralı daireye götürüyorsa o zaman Bekir'le arasındaki fark iki olduğuna göre o zaman Bekir dörtten iki çıkar. iki ya da dörtte iki ekle altı numaralı daireye götürür. O zaman iki ile altı ışıklardan eleriz. Sonra eğer Anıl on numaralı daireye pizza götürüyorsa o zaman Bekir bundan iki eksik iki fazla. Yani ondan iki çıkar sekiz, iki ekle on iki. O zaman sekiz ile on iki de elenmiş olur. Demek ki dört numaralı daireye götürmüş olamaz diyoruz arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde noktaladık arkadaşlar. Bakın yeni nesil sorular, problemler, üniversite sınavında çıkmış sorular, bir sürü paylaşım yapacağım. Videoları iyi bir şekilde takip edip dinlediğinizde üniversite sınavında bir sürü benzer soruyu yakaladığımı göreceksiniz arkadaşlar. İnşallah da hepimiz faydalanırız bundan. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.